Evde köpek beslemek caiz midir diye soru gelmişti. Değerli dostlar, hemen ifade edeyim ki evde köpek beslemenin dinen hiçbir sakıncası yoktur. Bunu öncelikle ifade etmek istiyorum. Çünkü kediler de köpekler de evcildir. Fakat her konuda olduğu gibi biz yasakçı bir toplum olduğumuz için bizde sınırsız yasaklar vardır. Yani Allah bir yasak koymuşsa biz onun üzerine 99 koyarak 100 yapmışız. Allah 10 tane koymuşsa 990 koymuşuz, 1000 yapmışız. Böyle yasakları çarpa çarpa gidiyoruz. Adeta dinle insanların hayatını yaşanmaz hale getirmişiz. Oysa bunların pek çoğunun karşılığı yoktur. Mesela köpekle ilgili o kadar sahte hadis uydurmuşlar ki yok efendim siyah köpek gördüğünüz zaman öldürünüz. Efendim köpek bulunan evde yapılan ibadetler caiz değildir. Yok efendim köpek olan evde melaike olmaz. Köpeği olan kişinin evinde köpek besleyen kişinin yaptığı ibadetler eksik kaydedilir gibi pek çok uydurma hadis vardır. Değerli dostlar, bu hadisleri gören insanların Hz. Muhammed'e güveni azalır. Bu insan peygamber olamaz der. Bu din hayvanları bu kadar hor göremez der, dinden kopar. Çünkü köpekler ve kediler evcil hayvanlardır. Ayrıca hayvanların dünyasını, duygularını, yaratılış sebeplerini daha çok onları konusunda araştırma yapan, çalışma yapan zoologlara sormak lazım. Bu konu zoologların konusu, din adamlarının konusu değil. Ben sadece İslam'da böyle bir şeyin olmadığını, söylenenlerin, düşünülenlerin, yapılanların herhangi Kur'ani bir dayanağının olmadığını, dini bir temelinin olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Yoksa ben bir zoolog değilim. Şimdi köyün camisinde ömrü mihrapta, minberde geçmiş, hayvanları tanımamış, sadece koyun, keçi, sığır görmüş bir imam düşünün. Efendim ona göre onun köpeklerle, kedilerle ilgili yorum yapması doğru olmaz. Çünkü değerli dostlar, köpekler çok hassas yaratılmış varlıklardır. Çok zeki hayvanlardır. Eğitebilen, sezgileri yüksek olan, duyuları olan, efendim sezgilerinin o kadar yüksek olduğunu görüyoruz ki bilimsel çalışmalarla ortaya konmuş videolardan da görüyoruz. 30 saniye öncesini görebilecek davranışlar sergileyebilen hayvanlar bunlar. Duyuları çok kuvvetli, manyetik alanlara duyarlı, yolu çok kolay bulabilen, itaatkar, insana yakın, insanla beraber yaşadığı zaman insanın ondan çok fazla istifade edebileceği bir hayvan. Yok efendim köpekler pismiş. Ya biz çok mu temiziz? Temizliğine dikkat edeceksiniz. Evinde köpek bulunduran, kedi bulunduran onların temizliğine de dikkat edecek.
Zaten köpekler, ben şimdi Amerika'da yaşadığım için çok iyi biliyorum. Zaten sabah akşam dışarı çıkıyor, ihtiyacını dışarıda görüyor, temizleniyor, eve geliyor. Elbette ki temizlik konusunda daha hassas olunmalı. Ama bu köpeklerin evde bulundurmasının caiz olmadığı anlamına gelmez. Ve köpekler evde bulunduğu müddetçe doğal ortamlarının dışına taşınmamış olur. Çünkü onlar evcil hayvanlar. Biz mesela kuşları evde bulunduruyoruz keyif almak için, zevkimiz için. Oysa onları doğal hayatlarından koparıyoruz. Bu çok yanlış. Köpeklere tersini yapıyoruz. Onlar bizimle beraber yaşayabilir. Değerli dostlar, bakınız. Yüce Rabbimiz Kehf suresinde Ashab-ı Kehf'i anlatırken gidin bakın orada. Ashab-ı Kehf'in hayatında köpek var. Her yerde onlarla beraber köpek var. Mağaraya giriyorlar köpekleriyle beraber mağaranın içinde. Dışarıda köpekleriyle beraber. Hatta Yüce Rabbimiz köpeklerinden bahsederken Kehf suresine bakabilirsiniz. Onların sayılarından bahsederken ya onlar 3 kişiydi, dördüncüleri köpeğiydi, 4 kişiydi, beşincileri köpekti, 5'te altıncısı köpekti. Bakın köpeklerini onlardan o kadar ayırmıyor ki sayılarını belirtirken köpeklerini bile onlara katıyor. Köpeklerini onlara katıyor. Ve biz bir takım uydurmasyon hadislerle işte cennete girecek 9 hayvandan bahsederiz. 7 hayvandan bahsederiz. Bunların bir tanesinin de Ashab-ı Kehf'in köpeği olduğunu söyleriz. Yani bütün hayvanlar ölecek, toprak olup gidecek. Sadece 9 hayvan cennete gidecektir deriz. Böyle bir temeli olmayan, aslı olmayan, Kur'an'ı dayanağı olmayan bir inanış vardır. Ki hayvanlarla ilgili başka bir programda hayvanların ölüp toprak olacağını, olmayacağını, dirileceğini onu işleyeceğim inşallah Kuran ayetlerini dayandırarak. Değerli dostlar, Ashab-ı Kehf'in köpeği köpek değil mi? Yani bu köpek o insanlarla beraber yaşadı diye cennete gidecek. Bizim köpeklerimiz toprak olup gidecek. Ve Ashab-ı Kehf'in köpeğini cennete koyuyoruz. Bizim köpeklerimizin evde beslenmesinin haram olduğunu, caiz olmadığını, günah olduğunu iddia ediyoruz. Bu nasıl bir inanış ya? Bırakın günah olmasını. Değerli dostlar, Türkiye'de olduğu gibi eğer sokak köpeklerinin telef olması, itlaf edilmesi gündemde ise bırakın bu köpekleri eve almanın caiz olup olmadığını tartışmak, bunları sahiplenmek sevaptır. Ne demek caiz midir? Sevaptır. Değerli dostlar, köpek sizin atıklarınızı yiyor. Evet, sizi israftan koruyor. Onun dışında sürekli ne istiyorsanız onu yapıyor. Evinizi bekliyor, çocuklarınızı bekliyor. Bakınız, Cenab-ı Hak onu öyle kabiliyetli yaratmış ki bir epilepsi hastasının köpeği onun nöbet geçireceğini anlıyor, düşmesin diye Hemen onu yatırmaya kalkıyor. Kendisi onun altına yatıyor. Sahibini hastasının üzerine alıyor. Düşüp yaralanmasın diye. Bu sadece çok basit bir örnek. O kadar kabiliyetli canlılar bunlar. Nedir bu köpeklerden alıp veremediğimiz? Neden evde köpeği beslemek caiz olmasın? Neden günah olsun? Değerli dostlar, ben evde köpek beslenmesi çok iyidir, mutlaka köpek besleyin demiyorum. Ama evde köpek beslenmesine karşı çıkmanın, bunu haram ilan etmenin, caiz olmadığını söylemenin ve bu işe hiç de doğru olmadan aziz peygamberimizi bulaştırmanın asla doğru olmadığını söylüyor. Bu konuda evinde köpek besleyen kardeşlerim rahat olsunlar. Hiçbir mahsuru yoktur. Ve konan bu yasakların, ortaya atılan hadislerin hiçbir doğruluk tarafı yoktur. Hiçbir Kur'an'ı dayanağı yoktur. Hiçbir dini temeli yoktur. Ancak temizliğinize dikkat edeceksiniz. Köpeğinizin temizliğine dikkat edeceksiniz. Zaten namaz kıldığımız yerler özel oluyor. Dolayısıyla değerli dostlar, evlerimizde köpek beslemenin dinen hiçbir sakıncası yoktur. Caizdir. Hele de ihtiyaç sahibi bir köpekse bunu beslemenin mahsuru olmadığı gibi işin sevap tarafı var.